Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte XDRP'ye gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Neyse, şimdi burada bir sürü yeni görüntülü özel dünya açma var. Sanırım bu özel dünya açma. Şuraya bakayım. Şu anda davet buradan özel dünyanı yarat diyorum. Yarat diyorum. Açılmıyor. Çünkü zaten istemiyorum. Sanırım şey veriyor. Sonra anlarım. Bakalım yeni şeyler gelmiş mi diye. Pek bir şey geldiğini göremiyorum da ben. Aa, şey yeni ben seçmişim sanırım yanlışlıkla. Aa, bu ne? Hayatta kalmak için diyor. İşte bunlardan girmem lazımmış. Burada gerek yok. Aa, şuna. Bir pantolon sanırım bu. Sonra devam edebilirim. Aa, bu ne altı? Yeni ayakkabı gelmiş. Aa, bot gelmiş arkadaşlar. Şapka gelmiş mi diye. Oha, ben şapka takmak istemiyorum. Hayatta kal. Ama şey hayatta kalmak için diyor, değil mi? Ben normal şapka mı istiyorum? Tamam, bu kalsın. Abi vallahi bu ne ya, gözlüğü gelmiş, bir gözlük takıyorum. Eldiven. Ha, eldiven gelmiş. Aa, sen çanta kısmı gelmiş. Ya ben çantayı çok istiyorum. Ya şunları ben şunu takmak istiyorum arkadaşlar. Tamam, benimki onayla dedim ve başardım. İşte çok güzel olmuş ya. Bayağı bir bayıldım. Bir yenilikler var mı diyorum hareketlerde. Göstermiyor. Ay, ne yaptın acaba neydi ya? Neyse şimdi arkadaşlar bir sürü özel yer seçeneği varmış mesela. Mesela şimdi ben video çekiyorum yazayım. Ben de o çekiyorum. Yorum. Ben video çekiyorum. İşte tamam. Bunu gerçekten paylaşacağım. İnşallah kanalıma birileri abone olur. Ben bunu çok sevdim bu çantayı. Bayağı bir kullanacağım. Evet. Şey falan gelmiş mi diye bakıyorum. Arkadaşlar bunu nedense hiç kırık dökük falan değil. Arkadaşlar. Aa, neden çok beyaz yapıyorum ya? Bunu göremiyorum. Bu ne? Açamıyorum. Şimdi kitapları gösteriyorum. Abi ya açamıyorum.
Neyse bir evleri seçelim. Asıl seç, Eymen, Kas, boş. Ben şunu istiyorum. Elim nerede? Hayır. Hadi pembeye boyatalım. Arkadaşlar pembe benim en sevdiğim renk. O yüzden pembe boyadım. Onayla. Bu ev benim. Bir de araç alalım abicim. Şu sarı aracı seçelim. Ay tövbe estağfurullah, içine girdim aracın. Neyse ki boyayalım pembiş pembişe. Ben pembiş rengini çok seviyorum. Hele açık pembeyi. Benim o yüzden pembe arkadaşlar. Arkadaşlar burada kanalıma like atmayı unutmayın. Çok sıfırım. Deviriyordum. Burada dursun bence, kimse çalamaz. Dedim ama olmadı. Şimdi ve de bir park etmeye çalışacağım. Araba kullanmakta gerçekten. Aa! Araba bu kadar zor mu kullanıyor abi ya? Lan kaza yaptık. <laughs> Hadi bir kötü oldu diyenler yorumlara yazsın. Neyse bu kadar. Allah rızası için fark ettik. Sen kimsin abi? İsmini Türk'ün. Lara yok vallahi çok sanmıyorum seni daha çok. İngiliz. 277 falan filan falan. Beni yeni bir seçenek gelmiş. Bu neymiş? Abi o loading diyor, yüklenmiyor. Neyse arkadaşlar ne yapabilirim? Peki burada dolmuş çekeceğim. Hemen değiştirip geliyorum. Ay hadi hadi hadi. Tamam, görünüşünün böyle olmasına onayla. Tamam, daha iyi olduk. Çok daha sevimli. Ben bu evleri çok sevdim. Tamam arkadaşlar, şimdi ben falan diyorum, gamer'ım. Arkadaşlar pek inceleyecek bir şey yok. O yüzden şimdi bakacağım. Mağazaya giremiyorum hem. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Seviyorum. Hoşçakalın.